Arkadaşlar merhaba. Bu videoda RACA yani Radio Caca coin'i inceleyeceğiz. Yatırım yapmadan önce bilmemiz gereken tüm bilgileri masaya yatıracağız ve değerlendireceğiz. Bu kanalda ben kripto piyasalarda para kazanmak için gerekli bilgiler paylaşıyorum. Eğer kripto paraları para kazanmayı seviyorsanız ve gelecekteki fırsatlardan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi isterseniz gelin Radio Caca'yı incelemeye başlayalım. Öncelikle şunu vurgulamak lazım arkadaşlar. Radio Caca bir Decentralized Autonomous Organization yani DAO projesidir. DAO olarak yönetilmektedir. Tabi bu ekibin içinde de en önemli insanlardan biri Maye Musk yani Elon Musk'ın annesidir. Zaten Radio Caca'nın da en fazla prim yaptığı ve reklam yaptığı insan da Maye Musk'tır. Projeyi yöneten DAO üyeleri dünyanın dört bir yanından farklı ülkelerden insanlardan oluşmaktadır. Radio Caca projesiyle birlikte sanal bir dünya yaratılması planlanmaktadır. Yani arkadaşlar bu da bir Metaverse projesidir. Hatta yaratmak istedikleri evrenin ismi Universal Metaverse'tür. Play to Earn yani oynadıkça kazan ve GameFi yani oyun finansı, Game Finance. Bu terimler arkadaşlar white paper'larında geçmektedir ama çok da detaylı bir bilgi verilmemiştir. Bunu da söylemek gerekiyor. Birden fazla olmak suretiyle Eylül ve Ağustos aylarında yüklü miktarda RACA coin yakımı gerçekleşmiştir. Ayrıca staking ve LP Farm, Liquidity Pool Farm özellikleri de mevcuttur. Sitelerinden inceleyebilirsiniz. Ben linki açıklamalar kısmına koyuyorum. Burada bu işlemler üzerinden NFT olarak ödül kazanabiliyorsunuz. Şimdi dilerseniz gelin projedeki NFT'leri inceleyelim. Maymax Plus Box ile birlikte Metaverse evreninde statü kazanabiliyorsunuz. Ayrıca airdroplardan da faydalanabiliyorsunuz. USM Lands ile birlikte yani Universal Metaverse'ün kısaltması olarak USM, USM Lands ile birlikte USM evreninde arsa sahibi olabiliyorsunuz. Bütün bu konuştuğumuz NFT'ler kendi web sitelerinde satışa açılmış durumdalar şu anda. Arkadaşlar şimdi gelin vizyonları ve roadmap'leri ile ilgili konuşalım. USM içerisinde küçük çaplı oyun geliştiricilerinin ve sanatçıların dükkan açmasına ve etkinlik düzenlemesine olanak sağlayacaklar. USM içerisinde ayrıca bir market açaraktan NFT satışlarını bu market üzerinden gerçekleştirecekler. Play to Earn'den bahsetmiştik, oynayarak kazanmaktan. Metamon adında yine 3 boyutlu bir oyun geliştiriyorlar. Küçük çaplı bir oyun. USM'e dahil olacak. Buna bir eklenti paketi gibi düşünün. Ona eklentisi olarak çıkacak. Aralık 2021 tarihinde bu Metaverse projelerini canlıya alacaklarını ve USM'i canlıya alacaklarını vaat ediyorlar. Haziran 2022 tarihinde ise USM Chain Mainnet canlıya geçecek. Arkadaşlar şimdi CoinMarketCap üzerinde verilerini inceleyelim. Evet, CoinMarketCap'e girdiğimizde rankının 222 olduğunu görüyoruz Radio Caca'nın.
Ayrıca fiyatı an itibariyle 0.0045 seviyesinde, dolar olarak 0.0045 seviyesinde ben bu videoyu çekerken. Market cap'i ise güzel seviyelerde, nispeten diğer projelere göre bir tık daha düşük, 831 milyon seviyesinde. Arkadaşlar çok güzel bir özelliği de şu. Toplam arzının maksimum arzına eşit. Yani bundan sonra piyasaya yeni RACA coin sürülmeyecek ve fiyat dump yemeyecek. Dolaşımda olan arzı ise %50'nin altında 181 milyon seviyesinde. Bu da ama tam tersi olarak şunu söylüyor ki bize, oldukça yüksek miktarda kilitlenmiş RACA mevcut şu anda. Arkadaşlar fiyatına baktığımız zaman kabaca Ekim ayının başında fiyatı artışa geçmiş ve ilerlemiş ilerlemiş ilerlemiş. Burada Kasım ayının ortalarında ATH yapmış, sonra düşüş yaşamış biraz ama zaten piyasanın kendisi de genel olarak düşmüştü burada. Ben yalnız şunu vurgulamak istiyorum arkadaşlar. 28 Ekim tarihinde Facebook'un Meta açılımı ile birlikte ismini değiştirmesi ve Metaverse'e yaptığı 10 milyar dolarlık yatırımı açıklaması ile birlikte bu vizyonla birlikte Metaverse projelerinin oldukça hype'landığını, yükseldiğini gördük. Bunların başında da Decentraland Mana projesi geliyor. Onun da videosunu izlemediyseniz üst tarafta linkini koyuyorum. Onu da incelemenizi tavsiye ederim. Radio Caca'nın diğer Metaverse projeleri gibi bu hype'ı yakalayamamasının nedeni açıkçası kafamızda soru işareti oluşturuyor. Hangi marketlerden alabiliriz derseniz şu anda Binance'de listeli değil. Bakın şu anda bu coin Binance'de listeli değil. Bu da önemli bir bilgi. Binance'de listelenirse fiyatının artacağını düşünüyorum. Dolar paritesiyle baktığımız zaman Gate.io ve Uniswap'tan işlem yapabiliyorsunuz. Birçok başka diğer borsa da var. Buralardan da işlem yapabiliyorsunuz. Eğer dolar paritesi değil de herhangi bir parite derseniz de aslında durum çok değişmiyor. Yine birinci sırada Gate.io var. Gate.io'dan işlem yapmanızı ben tavsiye ederim. Alım satım yapmak istiyorsanız ancak hesabınız yoksa kayıt için indirimli linki de ben aşağıda açıklamalar kısmına koyuyorum. Evet arkadaşlar, isterseniz şimdi kişisel yorumlarıma geçelim. Arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum. Videonun geri kalanında ben sadece bilgi aktarmak için kişisel yorumlarımdan arındırılmış bir şekilde, tarafsız bir şekilde size bilgi aktarmaya çalıştım. Bunun nedeni şu arkadaşlar. Ben normalde proje coinleri çekiyorum. Sağlam, kaliteli, güvenilir projelerin coinlerini çekiyorum. Ve bunu şimdi açık açık söyleyeceğim. Ben bu projeye çok güvenmiyorum. Evet, içimden attım bunu. Söylemem gerekiyordu. Ama bakın, burada sadece benim kişisel yorumlarımı konuşuyoruz. Eksileriyle artılarıyla siz değerlendirin lütfen. Projeye o kadar da güvenmememin nedenlerinin başında öncelikle bu projenin tamamen bir hype projesi olmasıdır. Bu da Elon Musk üzerinden, annesi üzerinden, bakın Elon Musk değil annesi üzerinden yapılan bir hype train var burada. Ve beklenti şu: Binance'de listelenecek, Elon Musk tweet atacak. Bu iki beklenti üzerine insanlar yatırım yapıyor ve bir anda zengin olmayı bekliyorlar. Bu gerçek. Şimdi bu bir hayal mi? Değil. Kesinlikle değil. Bu olabilir. Buna yatırım yaparsanız yarın milyoner olarak uyanabilirsiniz.
Bu olası bir şey. Ama düşük olasılık bir şey. Bu da ne demek oluyor? Yüksek riskli bir yatırım demek oluyor. Yüksek riskli yatırıma girecek kadar bütçeniz varsa girin tabii. Neden girmeyesiniz? Ben çok yüksek riskli yatırımların yakından takip edilmesi gerektiğine inandığım için çok fazla yüksek riskli yatırıma girmiyorum. Çünkü çalışıyorum, aynı zamanda kanalı idare etmeye çalışıyorum ve kaliteli ve güvendiğim projeleri takip etmeye çalışıyorum. Bu yüzden çok yüksek riskli yatırımlardan kaçınıyorum biraz. Ayrıca oyunlarını da inceledim. Oyunlarından bir videoda isterseniz birlikte bakalım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyun çok da güzel gözükmüyor. Kanalımın, Kripto Acar kanalının yaş ortalamasının da yaklaşık 32 olduğunu hesap edecek olursak siz de benim gibi hayatınızın büyük bir kısmında oyun oynadınız. Ben yaklaşık 10 yıl boyunca World of Warcraft oynadım. Burada bu grafiklerle bir oyun benim önüme sunsalar ben oynamam. Şimdi diyeceksiniz ki fadlıyor da fadlıyor, fadlıyor da fadlıyor. Yani bakın, ben kişisel görüşlerim kısmı zaten bu. Ben kişisel görüşümü söylüyorum. Sizin kararınız, riskiniz, sizin riskiniz. Dediğim gibi yüksek riskli bir yatırım, yüksek zengin etme potansiyeli var. Ama yüksek miktarda da paranızı kaybetme olasılığınız var. Bunu göz önüne alarak kaybedebileceğiniz bir tutarda yatırım yapmanızda bir sakınca görmüyorum. Ama bu tutarı sizin kendi bütçenize, yatırım iştahınıza, daha doğrusu risk iştahınıza göre karar vermeniz gerekiyor. Başka bir videoda risk iştahının yönetimi, risk yönetimi ile ilgili de konuşmak isterim. Ama coinlerle ilgili ve şu anda çok popüler olan sıcak coinlerle ilgili video izlemek istiyorsanız sürekli güncellediğim şu playlistten takip edebilirsiniz. O coinleri incelemenizi tavsiye ederim. Videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Şimdi playlist'e tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Para sizinle olsun.